Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize ve cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Bu videomuzda Xiaomi'nin alt firması olan, aslında Xiaomi'nin cihazı da diyebiliriz, QİN F2 Pro modelini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle elimde görün. İnce, çok şık bir cihaz. 5 inç 21'e 9 ekran formatında bir cihaz arkadaşlar. Bu şekilde. Arkada tek bir 8 megapiksellik kameramız var. Bu cihaz arkadaşlar 2 GB RAM'e 64 GB da dahili hafızaya sahip. Gerçekten ama gerçekten çok şık, çok güzel bir cihaz. Yani ben baya baya hoşuma giden cihazlardan oldu. Boyutlar vesaire çok iyi. 2100 mAh bataryaya sahip. Uygulamaları ben yüklemiştim zaten. Menüsü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle klasörler oluşturabiliyorsunuz. Şurada ayarlar mayarlar vesaire. Şimdi şöyle bir şey var. Cihaz İngilizce ve Çince olarak geliyor. Ayrıca ROM'unu indirirseniz Türkçe ve Google Play'i yükleyebiliyorsunuz. Ama ben çok önemsemedim. Google Play yerine alternatif olarak şöyle göstereyim. Aura Store'yi buna da yükledim. Bu Google Play'in zaten tıpatıp aynısı. Hiçbir farkı yok. Buradan bütün uygulamaları indirebiliyorsunuz. Ve şöyle bir şey. Mesela ayarlar menüsü İngilizce ama uygulamaları Türkçe olarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle ayarlara girelim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ayarlar İngilizce. Ama dediğim gibi Türkçe olabiliyor. ROM'unu yüklediğin zaman bu cihaz Türkçe'ye çevrilebiliyor. İsterseniz, istemezseniz de çok önemli değil. Yani Aura Store ile Google Play'in zaten işini görüyorsunuz. Oradan istediğiniz uygulamaları indirebilirsiniz. 64 GB gayet de güzel, yeterli bir hafıza. Arkadaşlar gerçekten yani çok kibar, çok güzel bir cihaz. Arka kamerası çok iyi. Tek eksik tarafı işte bir de öne bir kamera koysalarmış gayet güzel olurmuş. Sesi de fena değil. Onu da hemen şöyle bir tane şöyle yapalım. Bir dakika, şuradan yanlış yere girdik. Hoparlör ve arka gayet yeterli. Type-C girişimiz var. Çift hoparlör. Üst tarafta da bir tane kızılötesi gözümüz var. Bu sayede akıllı cihazlarımızı kumanda edebiliyoruz. Arkadaşlar ekranın kalitesi gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim ekranın kalitesini. Kamera da aynı şekilde çok güzel. Kamerasını da beğendim. Bazı arkadaşlar hani kamerayla falan resim paylaş, hani çek falan da diye yazanlar olmuş da. Arkadaşlar onun için ayrıyeten uğraşmak falan lazım. Ben zaten o kadar profesyonel değilim. Sadece gördüğümü söylüyorum. Gördüğümü aktarıyorum size. Dediğim gibi kamerası gerçekten güzel. Arka kamera güzel yapmışlar. Tek eksik işte önüne bir kamera koymamışlar o.
Ekran boyutu dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. 5.05 inç 21'e 9 formatta. Gayet güzel olmuş. Yani çok şık, çok kibar, çok hoş bir cihaz. Ve bataryasını da şöyle söyleyeyim, gerçekten çok ama çok iyi. Yani o kadar kurcaladım, o kadar uygulama yükledim vesaire. Hiç bana mısın demedi. Çift hat kullanabiliyorsunuz zaten bu cihazda. Şöyle tekrardan göstereyim. Pek yok zaten buralarda da. Şöyle. Tekrardan menüye bir daha girelim. Şuradan şöyle galerisi şöyle QİN F2 Pro. Arkadaşlar cihazımız böyle. Bu cihaz hakkında başka söyleyeceğim pek de bir şey yok zaten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.